Sayın seyirciler, atama bekleyen öğretmenlerin dertleri bitmek bilmiyor. İkinci K P S S'de giden puanlarına mı yansınlar, tanıdığı olan ücretli öğretmenlerin torpille yerlerine geçmelerine mi yakınsınlar, senelerdir atamalarının gerçekleşmediğine mi ağlasınlar? Onlar da ne yapacaklarını şaşırdılar efendim. İzliyoruz. Evet, sırada kim varmış bakalım? Matematik öğretmeni varmış. Lan matematik öğretmeni ne işin var lan senin burada? <laughs> Allah'ım ya.
Ee, ben sesimi duyurmaya geldim sayın yetkililer.
Aa bak öyle sesini mesini duyuracaksan burası protesto protesto yeri değil ha, söyleyeyim.
Ee, yok yok, ben zaten ortama uysun diye bir rap şarkı besteledim. O tarzda yapacağım yani.
Rap mi? Ha, rap severiz bak, olur olur. Hadi bakalım bir söyle de dinleyelim.
Yağ satayın, bal satayın, yetti artık beni atayın. Ata ata attınız hep alacağız diye, bata çıka bekledik atanacağız diye. Niye lan, niye hep tanıdığı olana dünya güzel beni atayan yok? Ücretli sözleşmeli vişneli tuzlu, bu ne ya, çorbaya döndü bu sistem. Az paraya çok adam herkes ister ama fabrika değil bu, eğitim hacı. Dayıoğlu gelirse K P S S yalan, ben bir net eksik yapayım aman da aman. Sınava iki yüz elli bin kişi girdi, iki yüz yirmi bini boşta hacı. Herkesin bir sabrı var, gün gelir çatlar, başınıza yıkılır o yatlar katlar. Hak edene hakkını verin bence artık, o torpil gün gelir sizi patlar. Bom!
<laughs> Vay anasını ya. Vallahi fena değilmiş ha. Güzel de rap söylüyorsun ama sözleri çok hızlıydı ya. Ben pek anlamadım dediğini ama güzeldi güzel.
Lan yine anlatamadık derdimizi ya.
Şş, bak hele bak hele. Sen beatbox da yapabiliyor musun beatbox?
He yapabiliyorum, yapabiliyorum da ağzımla değil.
E nasıl yapıyorsun?
E malum senelerdir kuru pilav yiye yiye beatbox'ı başka tarafımızla yapar olduk. Anladınız mı?
Yo, anlamadık.
Bir şeyi anlasanız şaşardım zaten. Ee, ben atamayalım diyorum. Ee, ben de atamayalım diyorum.
Evet, üç atamayalımla seni yine bir yere atayamadık öğretmen. Ne yapacaksın? Gidip beatbox öğrenip geleceksin. Tamam mı? Bak böyle.
Tövbe estağfurullah ya.